Selamünaleyküm arkadaşlar. Rukiye ve Hamza'nın kanalına hoş geldiniz. Burada bir haftadır o kadar çok soğuk var ki. Bahçedeki malzemeleri biraz soğuk alır gibi olmuş. Eşim bakmaya gitti. Biz de şimdi epey pusetine koyduk. Evle bahçenin arası biraz açık. Yürüyemez, dayanamaz o kadar. Biz de bakalım dedik. Düştük yola. Buranın küçük küçük evlerini göstereyim size. Burada bahçelere duvar çekmiyorlar. Böyle çamlarıyla, güzel süs dallarıyla duvar yapıyorlar. Her yer yemyeşil. Sakinlik. Efe bindi pusetine. Örttük üstüne küçük battaniyesini. Baksana. Duvarlara. Bunlar duvar. Duvar yerine ağaç yapıyorlar. Gerçekten güzel bakıyorlar kapılarına, pencerelerine. Tertemiz. Bahçeye varınca görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Bahçemize geldik. Bakalım bakalım ne olmuş bahçemize. Bahçelere yani. Bir kere bize değil, herkesin var. Herkes zahmet çekiyor. Emek veriyor. Hele hele benim kocam. Günde 2 kere 3 kere buraya uğramayınca rahatı gelmiyor. Patatesleri bile soğuk almış arkadaşlar. Pörüşmüş. Fasulyeler ölmüş. Bayağı soğuk vardı.
Bahçeyi televizyoncular, bir tane de büyük bahçe şefi yarışma yapmışlar. Televizyondan, kanaldan gelmişler. Videosunu çekmişler. Bugün saat 5'te 5 tane ayrı kanalda bahçenin videoları gösterilecekmiş. Herhalde bizimki birinci olmuş. Birinci olana bahçenin bir senelik verdiğimiz kira parasını geri veriyorlarmış. Duyduğumuza göre. Yani bunların bahçelerinde bir şey yok. Sadece patates. Başka hiçbir şey. Yani bu koronanın yüzünden bahçeye fazla çalışamıyorlar. Normalde bahçe o kadar şenlikli olurdu ki. Ama şimdi hiç. Görüyorsunuz arkadaşlar, patateslerin hale gelmiş. Soğuk almış. Yapraklar sanki ateş düşüp de yakmış gibi olmuş. Yanıklar gibi olmuş. Soğuk kavurmuş. Ama güzel patatesi var. Ispanaklar yetişti. Ben patatesin soğuk aldığını ilk defa gördüm. Demek ki oluyormuş. Bu bahçe de bizimdi. Geçen sene kiraladık. Ama bu sene Hamza tek çalıştığında birini geri vermek zorunda kaldık. <coughs> Kolay gelsin Hamza.
Sefalar geldi.
Ne olmuş? Soğuk alan var mı?
He?
Soğuk alan var mı? İşte arkadaşlar. Bu arkadaşın da fasulyeleri tamamen yanmış soğuktan. Bizimkiler çok şükür. Hamza bakıyor ya. Aylımlarından üstünü örtüyor akşam oldu mu. Sabah erkenden uyanıyor. Geliyor, açıyor üstünü. Baya güzel oldu. Domatesler, domatesler hep çiçek maşallah. Marullar yeniyor. Soğan yiyor. Maydanozlar yakında biçilir.
Üstünü örtmese bizimki de ölmüştü şu an, değil mi Hamza?
Ya eksi 11 derece soğuk var diyecek. Don.
Don varmışmış bugün. Bugün değil, hatta 3 gündür var. Bayağı bir soğuk var. Ha.
Bunu da tavşan tüketmiş.
Hamza az kalsın burada yatacak malzemelerin yüzünde. Sabah, akşam, öğlen gelip gelip bakıyor. Hangisini yemiş?
Bunu yemiş de üstünü örttüm bari.
Tavşan bulduysa rahat bırakmaz gayrı. Salatalıklar büyümüş. Patatesler büyüyor. Burada ekmiş bir şeyler. Küçük küçük yer. Sanki yere benziyor.
Kabaklarımız aynı. Devam ediyor büyümeye.
Maşallah güzel olmuş kabaklar.
Olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı?
Bugün televizyona çıkıyorsun değil mi?
Ben saat 5'ten itibaren, yani 17'den itibaren Belçika'nın Tournai tarafından Mons, Charleroi, Laliver televizyonlarında bahçeler yarışı varmış.
Bahçe.
Tabi salı gün buraya da geldiler. Yalnız bizim bahçenin üstünde çok durdular. Mükemmel durdular. Bugün akşam gösterecek. Yarışmayı kim kazanıyor? Bizim burada çevredeler diyor, senin bahçe birinciliği alır. Alırsa bahçe kirasını vermeyecek 25 lira. 25 lirada yani 50 lira şey varmış prim. Soğanımızı ilaçladık. Bak soğan ilaçlanmayan soğanları görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşın soğanın içine kurt girmiş.
Kurt girmiş. O kurt girdi ve o soğan ölmüştü.
Bu arkadaşınkine kurt girmiş.
Bak bu soğana kurt girmiş. Neden?
Bu ne yaparsa yapsın düzelmez artık.
Bu düzelmez. Bak şimdi size ikinci kurdun düştüğünü göstereceğim.
Hamza bizimkine bir daha sıksan o ilaçtan.
Yağmur yağsın öyle. Şimdi yağmur yağıyor.
Ben şunun altından çok merak ediyorum lan.
Hangisini bu? Şiila bula.
Bezelye mi?
Bezelye, bezelye, bezelye. Bezelye bak.
Amanı.
Görüyor musun? Otun içinde duruyor işte.
<laughs> Sıcak tutuyor yani.
Evet. İşte bak.
Burası da İtalyanların bahçesi.
Efe indir babası.
İtalyanların.
Düşecek ha.
İşte görüyorsunuz kardeşlerim bak. Soğanlarını kurt bağlamış.
Ot.
Görüyorsunuz değil mi? Şimdi nasıl derseniz bak ben size gösteririm kurdu da.
Otun içinde kalmış.
Kurdu da gösteririm ben size.
İşte. Şuna da daha çok bak. Şu yere yatan var ya pürüşük. Ha o.
Diyeceğiniz ki ya soğanda da mı kurt olur? Olur arkadaşlar işte bak. Bu içinde ha.
Valla yeşil soğanı yemeyi o kadar çok seviyorum ki ama bu gösterdiğinden belli korkarak yiyorum, bakarak yiyorum. <gasps> Düştü. Ben sana düşecek dedim ama. Gel bakayım dayı.
Ne? Şu
Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların malzemeler hep otun içinde. Hatta bir de soğuk almış.
bir de soğuk almış soğuk.
Soğuk yakmış bunları. Bayağı büzülmüş.
Şöyle indir aşağı indir baksınlar indir.
İyice yanmış.
Görüyorsunuz değil mi? Ha.
Ben diyordum Hamza'ya, Hamza geç kaldık. Fasulye ekmeği adamı ki yetişti diye. Soğuk bir geldi.
Üstünü örtmediler.
Her şey yerinden biritti.
Değil mi efendim?
Ha, bir onlarınkine bakıyorum. Bir de Hamza'nınkine bakıyorum maşallah.
Şu patatesi gösterdin mi? Şu patatesi de gösterdin mi?
Hı, o da yanmış, onu da gösterdim. Değil mi? İlk defa görüyorum patatesi soğuk aldığını. Bizim bahçemiz maşallah var.
Gözleme oğlum gözleme. Şu ellerime bak hele. Bak.
Ama emeğin karşılığı elleri ne hale geldi yazık.
Arkadaşlar bak bak bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Bak bak arkadaşlar.
Elleri, ayakları hep yara yazık.
Bak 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 bak.
Emek var bu işte.
Çünkü niye? Ben toprak çocuğuyum.
Alın teri.
Toprak, Anadolu çocuğuyum.
Alın teri var bu işte.
Ha. Anadolu çocuğuyum ben.
Hamza.
Ben topraktan geldim. Topraktan devam ediyorum ben. Ya. İşte böyle.
Efe ne oldu oğlum? Efe.
Hop.
Efe korktu. Pusetten düşeceğim diye korktu, ağlamaya başladı. Evde sıkıldı.
Biraz duracağım da gece donar diye korkuyorum yani.
Evde sıkıldı Efe, laylım örtülü ya, bir şey olmaz bence. Olur mu?
Olur kuzum. Olur yavrum. Burayı göstermedi.
Böyle işte. Ne? Yok seni göstermiyorum, Efe'yi gösteriyorum. Eşim bu arada diyabet hastası. Şeker hapı iğnesi kullanıyor. O yüzden orucunu tutamıyor.
Kan hapı atıyorum. Şeker hapı atıyorum.
Bayağı bir ilaç kullanıyor.
6 tane hap atıyorum ya.
Hadi gel. Sen niye ağladın?
Evet. Orası temizlendi. Bura temizlendi. Bura temizlendi. Bura temizlendi. Şura temizlendi.
Efe babasını istiyor.
Şura temizlendi.
Efe babasını istiyor.
Ne yapsın? Bu da burada evtini geçiriyor. Gidecek gelecek yeri yok. Ne oldu? Bugün de aşı yemedin mi? Gel bakalım, neren ağrıdı senin? Gel. Hadi gidelim gel. Üstünü mü örtüyorum? Ört. <laughs> Efe üstünü örtüyor arkadaşlar. Efe. Efe. Efe Paşa. Benim Tosun Paşam. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Efe ve annesine yardımcı olun. Destek olun lütfen. Rica ediyoruz. Hoşça kalın. Bizle kalın.